Bekleyelim burada.
Bomba geliyor. Kaç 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 kaç. Bak o sesi duyduğun gibi kaçacaksın. Fıçık diye. <laughs>
Buraya ner nereden gelebilirler bilsem keşke ya. Çok
Ya şu çatıya merdiven var bir tane. Onun dışında aşağıda bir sürü giriş var zaten. Öldürdüm birini. Gel oynayalım. Bak Volek'li son adam oynayalım.
gelir belli. Ay şurada, şurada.
Tamam oyna ona, ben de geleceğim.
Vurdum.
Aa ben öldüm direkt, tek yedim.
Vurdum ha.
Tamam.
Bir.
Volek'in kaldıysa bak gene.
Şurada.
Tamam oyna ona, ben de destek atacağım. Revlemiş bu arada. İki kişiler, dikkat et. Vurdum bir, birine. Arkandaki zombiyi öldür.
Ya bu zombiler anasını sikeceğim ya.
Öldürdüm, öldürdüm. Bir kişi kaldı gene. Onu da onu da öldürdüm, onu da öldürdüm.
Aa, bana sıktı.
Güzel. İkisi de öldü.